Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Instagram hesabımı size göstereceğim. Oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. O annem olduğumuz için biraz önce internet yavaş olabilir arkadaşlar. Sizden özür dilerim. Maalesef ilk videom olduğu için çekmek zorundayım. Hesap açtım. Adı arkadaşlar Hasan Hasan Sumer 06 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sol üstte. 5 takipçim var, 7 takip ediyorum. Ünlüleri takip ediyorum arkadaşlar. Bir de annemi takip ediyorum. Göstereyim. Merve'nin Renkli Dünyası benim annem arkadaşlar. Bim var, Enes Batur var, Şok Market var, Recep Tayyip Erdoğan var, Murat Bol var, Reynmen var, Acun var, Acun Ilıcalı var arkadaşlar. 5 takipte arkadaşlar. Biri Özlem Sümer, üst komşum. Merve'nin Renkli Dünyası annem. F ikinci de arkadaşlar, o da benim yan komşum. Kokun Cennet 00 tanımıyorum. Leyla'yı da tanımıyorum arkadaşlar. Onlar da herhalde başkası verdi. Tanımıyorum onları. Evet arkadaşlar. Başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar.